ŞahitlerAnlatıyor Terkedilmiş Lojmanda Gece Vardiyası Kırklareli, 2007. Bazı geceler vardır, sessizliği bile anlatacak bir dili yoktur. Karanlık sadece bir renk değil, bir tehlikedir. Kırklareli'nde bir gece bekçisi, terk edilmiş bir lojmanın içine girdiğinde, orada onu bekleyen bir şeyin farkında değildi. Bugün Ramazan Bey'in 2007 yılında yaşadığı, resmi kayıtlara hiç geçmemiş ama kendisinin hala unutamadığı o geceyi anlatacağız. Gece saat 23. Telsizi sessiz, ay görünmüyor. Her zamanki devriyesi ama bu kez lojmanın ön kapısı açık. Kimse girmemeli buraya diyor kendi kendine. Ama kapının aralığından içeri süzülen o soğuk hava, ona başka bir şeyin varlığını fısıldıyor. Tozlu zemin, duvarda 1991'den kalma bir takvim. Elektrik yok. El feneriyle yukarı çıkıyor. Ve birden, üst kattan gelen boğuk bir nefes sesi. Telsiz birden parazitleniyor. Ve bir kadın sesi fısıldıyor. Çık oradan. Koşarak dışarı çıkan Ramazan Bey, lojmanın kapısını kapattıktan sonra uzun süre nefes alamamış. O gece ne gördüğünü hala tam olarak anlatamıyor. Ama tek bir cümleyle bitiriyor sözünü. Orada yalnız değildim. Bu olay ilk kez burada anlatıldı. Ve bu yalnızca bir tanığın sesi. ŞahitlerAnlatıyor. Gerçek karanlık anlatılmayanlarda gizlidir. Daha fazlası için abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Çünkü bir gün anlatan sen olabilirsin.